Bugün açıklanan tarımsal desteklere göre maalesef çiftçiye can suyu bile olmuyor. Bu verilen desteklemeler yetersiz. Girdi maliyetlerinin çok yüksek olduğu, enflasyonun rekor kırdığı bir ortamda verdiğiniz destekleme enflasyon rakamlarının çok çok altında kalıyor. Vermeniz gereken anayasal hak olan bütçeden %1 payı çiftçiye aktarmanız gerekirken bunu bile öteleyerek gidiyorsunuz. Bankaları Denetleme Kurulu Başkanı'nın düğününde kamu bankaları takı takma yarışına girdi. Keşke Ziraat Bankası ve Halk Bankası, kamu bankası olan bu bankalar ziraatçilerin yani çiftçilerimizin borçlarını faizsiz olarak öteleme yarışına girselerdi. Çiftçilerimiz borç altında eziliyor. Bugün Tarım Bakanı kendi kurumunu bile yönetemezken 2023 Sayıştay raporuna göre milyarlarca lira zarar gösterilmiş bir raporda yönetemediği bir kurumu milyarlarca lira zarar edilen bir kurumda maalesef bakan olarak oturması da doğru değildir. Kendi kurumunu yönetemeyen bir bakan Türk çiftçisini ve Türk tarımını yönetemez.